Kadar büyük olduğunu.
Şöyle, şuraya kadar uzat, şöyle, şöyle, şöyle.
Şimdi şöyle kol, koluma bırak şimdi. Hayır, ya da sen kendi koluna.
Hah, abi.
Böyle yapayım.
Dur şimdi. Ya.
Sesli mi çekiyor?
Sesli sesli.
He.
Ya. Büyük balıkçı Necat Bey Hazretleri.
Hüseyin Arabacı, senin kadar biz de balıkçıyız bak. Gör.
Tavayı da çek Hasan. Ben de bir tane tutmuşsunuz demesinler.
Bak he.
Be anasını sattı. Tavadan büyük bu ya be. Ble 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 ble.
Hasan yanlış yaptı. Şöyle bir şeyi de çeksene.
Evet Fahmi Bey, sizi duyalım. Sen zaten akşamdan kalmasın.
Büyük balıkçısın Hasan.
<laughs>
Hasan benim telefon da şurada da. Onu alıversene.
Al ya Yılmaz şimdi şarjda şarjda yattın odada.
Nerede abi?
Ha, burada yatmış şarjda.
Eh kefale bak kefale. Bunlar tepsi almıyor be.
Bak bu erkekmiş.
Niye pipisin var?
Ağlar yok. Bu erkek. Evet.